Aydın'da Kasım ayında yapılan genel seçimlerde 2459 sandık çevresinde yaklaşık 14.754 kişi görev aldı. İl genelinde oyları koruyan sandık kurulu başkanı, memur üye ve siyasi parti üyeleri toplamda 1,5 milyon TL alacak. 1 Kasım'da yapılan 26. dönem milletvekili genel seçimi için Aydın'da 2459 sandık kurulmuştu. İl genelinde oyları korumak için 2459'ar sandık başkanı ve memur üye ile yaklaşık 9836 partili üye görev yapmıştı. Seçim günü mesaileri karşılığında sandık kurulu başkanına 231 TL, memur üyeye 136 TL, partili üyeye de 68 TL ücret verilecek. Yüksek Seçim Kurulu sandık görevlilerine ücretlerini PTT şubelerinden ödemeye başladı. Bu kapsamda Aydın'daki sandık görevlilerine toplamda 1,5 milyon TL dağıtılacak.